Yemen'den zopayla kovalanıp gelip Hasankeyf'te ne yani bu devirde bu insanlar mağarada mı yaşıyor dedi. Bayındırlık Bakanı'nın da Cevdet Sunay'ın bu sözünden vazife çıkartıp sosyal konutlar yaptırdı. Yine aynı dönemlerde M G K toplantılarında bu sular sınırın ötesinde birliğin işine yarıyor. Önlerin ne pahasına olursa olsun kapatacağız kararlarının alındığı, ne zaman kurulduğu kesin olarak bilinmemekle beraber tarihi antik döneme kadar dayanan Süryanice Kifo, Arapça Hasni Keyfa, Kürtçe Haskeyf ve Türkçe Hasankeyf. Ekoloji ele aldığımız Flora programında bu hafta kültürel, tarihi ve ekolojik yıkımın en büyük örneklerinden biri olan Hasankeyf'i konuşacağız. Keşke bir şiir okumuş bir kedi sevmiş olsaydınız. Belki bu kadar kirletmezdiniz dünyayı diyen Turgut Uyar'ın dizelerinin etrafında büyük bir yıkımın anatomisini ele alacağız. Geçmişi inkar edebilirsiniz. Geçmişe karşı da çıkabilirsiniz. Ama geçmişi yok edemezsiniz. Çünkü ortak geçmiş hepimizin geçmişi. IŞİD'in saldırdığı Palmyra'da ortak geçmiş, Cengiz'in saldırdığı İkizdere'de ortak geçmiş. Hasankeyf de öyle. Doğa için nasıl bir türün diğer türe ihtiyacı varsa, tarih ve kültür için de her yapının geleceği anlamakta, geleceği anlamaya çalışırken düşeceğimiz boşlukları kapatmasında büyük bir öneme sahiptir. Doğanın, insanın, tarihin ve kültürün geleceği geçmişin devam etmesine bağlıdır. Geçmişi yok edersen geleceksiz kalırsın. Hasankeyf'i Ilısu Barajı'nın yılda üç nokta sekiz milyar kilovat saat enerji üreteceği hesap edilip feda edildi. Ve böyle başladı Kırım. Bu enerjiye bu ülkenin ihtiyacı var denildi. Doğru. Bu ülkenin enerjiye ihtiyacı var. Hatta bu ülkenin en çok ihtiyacı olan şey enerjidir. Ama bu enerji barajın meydana getireceği elektrik enerjisi değildir. Hasankeyf'in enerjisidir. Hasankeyf'i sular altına gömen, şu kadar kilowatt saat enerji için bunu yapan bir ülkenin geleceğini elde edeceği elektrik aydınlatamaz. Hasnada, Kepha, Hasan Keyfa, Cepha, Kastrum, Piskepas. Bu isimleri aldı tarih boyunca Hasankeyf. Artık yeni bir isme gerek yok. Sulara gömülen koca bir tarih halini aldı Hasankeyf. Bugün yapılan kıyımın mantığını anlamak için Hasankeyf'te daha önce nelerin yaşandığına biraz bakmakta yarar var. Hasn-ı Keyfa Melikesi kentini fethe gelen Halid bin Velid'in eline hiç savaşmadan teslim etmiş, böylece kenti yıkımdan kurtarmıştı. Yıllar yıllar önce.
İkinci Dünya Savaşı'nda sivillerin üzerine bombalar yağdıran ölüm makinaları, anıtsal yapılar ve kültürel kıymetleri yıkmamaya özen göstermiştir. Bakın İkinci Dünya Savaşı'ndan bahsediyoruz. En son bin iki yüz altmışta Moğol istilası sırasında yakılıp yıkılan kentti Hasankeyf. Sonrasında Osmanlılar zamanında da ticari bir kavşak oldu ama eski ihtişamına hiçbir zaman kavuşamadı. Ama en son öldürücü darbe hepimizin gözleri önünde A K P iktidarı tarafından Hasankeyf'e indirildi ve bir tarih yok edildi. Roma'nın oldu, Bizansların oldu, sonra Artukluların eline geçti, Eyyubiler, Akkoyunlular sahip çıktı, yaşalttı, yüceltti. Bir şekilde bu döneme kadar geldi. Ama Türkiye Cumhuriyeti tarihini, kültürünü, doğasını geriye doğru silerek tarihte derin bir boşluk yarattı. Hasankeyf'i korumak, yok etmekten daha fazla enerji verirdi bize. Sırf Hasankeyf'i savundu diye talimatı kimden aldın diyen ve Hasankeyf aktivistlerini tutuklayan hakimi buradan bir çift sözümüz var. Doğanın, dilin, kültürün ve tarihin savunucu için talimata gerek yok. Ayakta iliklemeye çalıştığınız cübbenizi bırakıp vicdanınızı dinlerseniz günlüklerinize gözyaşlarıyla Hasankeyf'in nasıl yok edildiğini yazacağınıza eminiz. Nergis'ten ben sorumluydum. Işığından ve çocuklardan. Yanlış mı belledim? İnsan sorumluluktur diyen Gülten Akın dizelerine saygıyla. Hasankeyf'i anlatmak, yaşatmak sorumluluktur. Gülten'in de dediği gibi insan sorumluluktur.